Ege ile Gaga. Karbon ayak izleri. Ege'nin fidanı bir, Ege'nin fidanı iki, Ege'nin fidanı üç, dört.
Gaga'nın fidanı bir, Gaga'nın fidanı iki, Gaga'nın fidanı üç, Gaga'nın fidanı dört.
Ege'nin fidanı yirmi bir, Ege'nin fidanı yirmi iki, Ege'nin fidanı yirmi üç, Ege'nin fidanı yirmi dört, Ege'nin fidanı yirmi beş.
Gaga'nın fidanı yirmi üç, Gaga'nın fidanı yirmi dört, Gaga'nın fidanı yirmi beş. Yaşasın! Doğa dedektifleri için tam elli fidan dikmişler Ege. Bu harika fikir kimin aklına geldi acaba?
Annemin fikri Gaga. Fidanlar bizimle büyüyecekmiş. Tıpkı bu ağaç gibi kocaman olacaklarmış. Böylece ayak izlerimiz küçülecekmiş.
Ha? Ayak izlerimiz mi küçülecekmiş?
Annemle babam konuşurken duydum Gaga. Ayak izlerimiz küçülürse çok iyi olurmuş.
Ha? Benimkiler zaten çok küçük Ege.
Merak etme. Bir karga için ayakların çok da küçük sayılmaz. Hadi eve gidelim artık. Annem kim bilir neler hazırlamıştır bize.
Ha? Bunlar da ne böyle?
Bilmiyorum ama hemen öğrenirim Gaga.
Neler varmış bakalım. Hmm. Hmm.
Gaga, ısı kaybı olmasın diye evimize yalıtım yapılacakmış. Böylece ayak izlerimiz daha da küçülecekmiş.
Ha? Benim evime yalıtım yapılmasın sakın. Ayak izlerimin küçülmesini istemiyorum. Ayak izlerimin küçülmesi için ayaklarımın küçülmesi gerek. İstemiyorum.
Hemen telaşlanma.
Ne zaman telaşlanayım peki?
Annemin ayaklarına baktım, hala küçülmemiş. Aynı terliği giyiyor. Benim ayaklarım da küçülmedi, baksana.
Evet, aynı görünüyor. Ha, şu borularda neyin nesi peki?
Artık bahçe sulamak için yağmur suyu biriktirecekmişiz Gaga. Çatıdaki oluklarda biriken sular bu borular sayesinde depoya taşınacakmış. Evin arkasına büyük bir su deposu gelecekmiş.
Bak, bak, aklım karıştı iyice. Bak, bak. Bunların ayaklarımızla ne ilgisi var peki?
Ben de anlamadım Gaga. Annem ayak izlerimizin küçülmesini neden istiyor acaba? Akşama kadar çok işi varmış. Ne demek istediğini ayrıntılarıyla anlatacakmış. Uzun ve önemli bir konuymuş.
Tın tırı tın. Doğa dedektifi Gaga iyice meraklandı. Neler olduğunu kendimiz öğrenemez miyiz?
Öğreniriz. Çünkü biz doğa dedektifleriyiz. Defteri alabilir miyim Gaga?
Bu değil. Bu değil. İşte defterimiz.
Fidanlar dikilmiş ama ayak izlerimiz hala aynı. Küçülmemiş. Evimizin ısı yalıtımı tamamlanınca ayak izlerimiz değişecek mi? Araştırmamızın bitmesi için bu çalışmaların tamamlanmasını beklemeliyiz.
Ege, Ege şu bidonlara bak. Geri dönüşüm, organik atık. Bak.
İyi misin Gaga?
Bak, bak. İyiyim, iyiyim, merak etme. Bak, bak. Bu bidonların ayak izlerimizle bir ilgisi var mı acaba?
Hmm. Bence var. Ağaç dikmek, ısı kaybını önlemek, su biriktirmek, geri dönüşümleri ayırıp saklamak. Hepsinin ortak bir noktası var Gaga.
Doğayı korumak. Dın tırı dın. Doğa dedektifleri önemli ipuçları elde etti. Annenin işleri bitse de tüm bunların ayak izlerimizle ne ilgisi olduğunu öğrensek artık.
Hadi gel Gaga. Anneme bidonların bırakıldığını haber verelim. Eve girdiğimizde annem telefonla konuşuyordu. Babama artık bisiklet kullansak iyi olur dediğini duyduk. Gaga heyecanla annemin başının üzerinde uçmaya başladı. O kadar çok kanat çırptı ki annem telefonu kapatmak zorunda kaldı. Sonra bize neler olup bittiğini anlatmaya başladı. Bahsettiği iz karbon ayak iziymiş. Nasıl oldu anlamadım. Ben karbonu duymamışım. Karbon ayak izi doğaya verdiğimiz zararın ölçüsüymüş. Yani karbon ayak izimiz ne kadar küçülürse o kadar iyiymiş. Çünkü bu izler doğadan silinmezmiş. Karbon ayak izlerimizi küçültmek için neler mi yapabiliriz? Gidebileceğimiz mesafelere araç yerine bisikletle gidebiliriz. Kışın evde daha kalın giyinerek daha az ısı kaynağı kullanabiliriz. Suyu dikkatli kullanabilir, yağmur suyu biriktirebiliriz. Ağaç dikebiliriz. Atıkları ayırabiliriz. Gaga ve ben bunların hepsini kolayca yapabiliriz. Çünkü biz doğayı çok seven doğa dedektifleriyiz.